Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hürriyet Gazetesi ve Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nin ortaklaşa organize ettiği Antakya'da Hatay'ı Keşfet adlı gastronomi fuarı 5 Mayıs Perşembe günü Ottoman Palace Otel'de gerçekleşti. Hatay'ın damak çatlatan lezzetlerinin birbirinden özel sunumlarla Türkiye'nin dört bir yanından gelen değerli konuklarla buluşturulduğu fuarda Hatay Büyükşehir Belediyesi, kültürün lezzetle harmanlandığı güzide ve kadim bir şehir Hatay'ın yemek kültürünü tüm dünyaya tanıtmak için önemli bir etkinliğe daha imza attı. Gerçekleştirilen gastronomi etkinliğine Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi CHP Adana Milletvekili Elif Doğan Türkmen, TÜRSAB Genel Başkanı Başaran Ulusoy, Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sedat Ergin, CHP Hatay İl Başkanı Mehmet Güzel Mansur, Samandağ Belediye Başkanı Mithat Nehir, Defne Belediye Başkanı İbrahim Yaman, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin, Doğu Akdeniz Sanayici ve İş Adamları Dernekleri Federasyonu Başkanı Mehmet Kılıçlar, Hasiyat Başkanı Tahsin Kabaali ile Cengiz Semercioğlu'ndan Yalçın Bayer'e, çok sayıda ünlü yazardan Sahrap Soysal gibi ülke çapında adından sıkça söz ettiren gurmeler, aşçılar ve çok sayıda basın mensubu katılım gösterdi. Etkinliğin açılış sunumunu gerçekleştiren Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Doktor Sait Günal'ın konuşması sonrasında Hatay'ı tanıtan ve konukları mest eden video alkış topladı.
Emeviler, Bizans dönemi, Süleyman Şah dönemi, 100 yıl süren Memluklular dönemi, Osmanlılar ve son olarak da Türkiye Cumhuriyeti. İşte bu mutfak, bu kültürün, bu birikimin sonucunda ortaya çıkmış bir mutfak. Bugün sizler için hazırladığımız özel yemekleri daha sonra takdim edeceğim. Ama bu yemeklerle ilgili süzdüğümüz, bu tarihten süzülen bir kısa videomuz daha var yemeklere özel. Onu da birlikte izlersek.
Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni Sedat Ergin fuarda yaptığı konuşmada İstanbul'dan kalkıp gelen bizler açısından Hatay, son yıllarda kendisinden oldukça söz ettiren ve ülke gündeminde sıkça yer alan bir şehir dedi.
Hatay'ı Keşfet başlıklı toplantıya katıldığınız için hepinize gazetem adına teşekkür ediyorum. İstanbul'dan kalkıp gelen bizler açısından Hatay son yıllarda kendisinden en çok söz ettiren, ülkenin gündeminde sıkça ön plana çıkan bir ilimiz. Bunun pek çok nedeni var. Bir nedeni gerçekten de sahip olduğu tarihi miras, kültürel zenginliklerle hepimizin başını döndürüyor Hatay.
Hatay insanlık tarihi için, medeniyet tarihi için, dinler tarihi için çok özel bir, çok ayrı bir evrenin kapısını bizlere açıyor. Daha geçenlerde Hatay'da bulunan milattan önce 3. yüzyıla ait Neşeli Ol, Hayatını Yaşa başlıklı yazılı mozaik bile bu kentimizin nasıl sürprizler taşıdığını bizim için gösteren bir hadise olarak zihinlerimize kazındı. Ve bu da bu kentimizin, Hatay'ın tarihsel miras açısından nasıl büyük bir zenginliğe sahip olduğunu bir kez daha gösterdi. Hatay ilimize ayak basan herkes kendini daha çok ders çalışması gerektiğini fark eden bir tarih öğrencisi gibi hissediyor. Hatay'ın son dönemde gündeme gelmesinin bir diğer önemli nedeni de komşumuz Suriye'de sürmekte olan ve başlangıçta bir iç savaş şeklinde ortaya çıkmakla birlikte. İşte hala savaşların ucu açık bir şekilde sürdüğü bu zor Orta Doğu coğrafyasında bugün bizlerin böyle bir huzur ortamı içinde toplanabilmiş olmamız, bu toplantıyı yapıyor olmamız aslında ülkemizin değerini, farkını, ülkemizin farkının taşıdığı değeri, anlamı daha iyi anlamamız açısından da anlamlı bir vesile oluşturuyor. Hürriyet Gazetesi olarak burada olduğumuzu, Hatay'ın mesajının, sesinin duyurulmasında yanınızda olduğumuzu buradan ben de bu kürsüden Hürriyet yöneticisi olarak belirtmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim.
Hatay'ı yerel, ulusal ve uluslararası mecralara taşıyan ve şehri bütünüyle kucaklayan hizmetleriyle ülke gündeminde sıkça yer alan Başkan Savaş'ta yaptığı konuşmada Hatay'ın 8500 yıllık bilinen bir tarihi var. Bu tarihler içerisinde 23 medeniyetin 13'ü burada yaşamış. Anadolu'daki ilk havra burada açılmış. Milattan sonra 30. yıllarda ilk mağara kilisesi burada yapılmış ve şehrimiz 638 yılında İslamiyet'le tanışmış dedi.
Milattan sonra 30. yıllarda ilk Hristiyanlık ikinci din olarak buraya gelmiş ve ilk mağara kilisesi Anadolu'nun ve dünyanın burada açılmış. 638 yılında İslamiyet'le tanışmış Hatay. 638'de Anadolu'daki ilk ibadet yeri İslamiyet'in Habibi Neccar Camisi burada yapılmış. İşin ilklerinin dışında da herhalde dünyadaki birbiriyle empatiyle, sempatiyle, sevgiyle, el ele, gönül gönüle ve göz göze yaşayan birçok 3 tane semavi din, 6 mezhep, birçok etnik unsurun bir arada yaşadığı ve bu tarih süreci içerisinde Ne din ne mezhep kavgasının majör seviyede yaşanmadığı bir ilden bahsediyoruz. Tabii ki Hatay'daki bu kadar renk bir günde oluşmamış. İşte tarihi süreciyle birlikte birçok güzellikleri de kendi içinde yaşatmış. Tam Anadolu ile Orta Doğu arasında tam bir merkez üssü gibi olmuş. Özellikle Roma döneminde dünyadaki 3 tane büyük şehirden biri haline gelmiş. Hem Orta Doğu ve hem Anadolu'nun kültürü özellikle Asi Nehri ve Akdeniz aracılığıyla da 42 tane ülkenin insanıyla tanışmış. Burası yüzyıllarca büyük bir ticaret merkezi olmuş. Bununla birlikte İpek yolunun geçiş noktası, aynı zamanda İslamiyet'le birlikte hac yolu olarak da kullanılmış. Tüm bunların yanında bir dokunuyorsunuz bizim coğrafyada, özellikle tarihi alanlarımız içerisine. Yukarıdan şöyle bir kazıyorsunuz, Osmanlı dönemi çıkıyor. Biraz daha kazıyorsunuz, Bizans dönemine rastlıyorsunuz. Hafif daha aşağı indiğinizde Roma dönemi sizi karşılıyor. Tam bitti derken bakıyorsunuz ki Helenistik dönemle karşı karşıyasınız. Bu kadar da derin bir kültüre sahip. Yemek kültüründe gerçekten de sadece Orta Doğu'da, Anadolu'daki tatlar değil, Akdeniz'in her noktasındaki tatların kendini bulduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. Zaman zaman da Avrupa'dan da gelen tatlarla Hatay'da karşılaşabilirsiniz. Şimdi gerçekten de bizim doğru anlaşılmaya ihtiyacımız var. Bizim bu kadar kadim bir şehir, tarih kokuyor, medeniyet kokuyor, kültür kokuyor. Ama bunların ötesinde sadece bu coğrafya için değil, Anadolu için değil, Orta Doğu için değil, dünyada en çok ihtiyacı olan şey insanlarımızın sevgi, barış ve birbirlerine sevgiyle bakarken onu anlama, empati kurabilme kapasitesi. Hakikaten çok şükür bizim burada. Ben 7 yıl aşkın öğretim üyesiyken işte kötü yola düşmüş bir arkadaşınız, bir kardeşinizim. Beni en çok cezbeden bu kötü yoldaki giderken, yani siyasetteki kötü yolda, Hatay'daki bu birlik, beraberlik, kardeşlik bilinci, ben bu bilincin tüm dünyada değer bulmasını temenni ediyorum. Sadece coğrafyamızda değil, bütün dünyada maalesef ne kadar dingin olursa olun, ne kadar zengin olabilirseniz olun, ne kadar kültürlü ve entelektüel olursanız olun, maalesef insanlar bu değerlerini gittikçe kaybediyorlar. Her şeyi Daha keskin çizgilerle bakıyorlar. İnsanların bir kalbi, bir gözü ve sevgi kapasitesi olduğunu unutuyorlar. Bizi son 5 yıldır ayakta tutan bu. Yoksa bu kadar değerimizin yanında biz gayri resmi olimpiyatların 200'ün ev sahipliğini yapmışız. Bu kadar şeyin yanında. Şimdi çok şükür 7 yıldır tarihi dokumuzla ilgileniyoruz. İş adamlarımız da son 4-5 yıldır bunun farkında. İşte bir tanesi Necmi Bey. Başlarken 20 milyon dolardan başladı. Şimdi 100 milyon dolara geçecek diyor. Allah karı dahana göre verir. Yani niye bana o imkanı vermiyor ki? Şimdi Necmi Bey de bu işi demek ki yapacak. O da o işte görevli. Teşekkür ediyoruz. Bunun gibi Ottoman'daki bu güzel ortamı bize sunan kardeşlere de, Sayın Güngör kardeşlere de teşekkür ediyoruz. Şimdi hakikaten çok güzel yemekleriniz olur. Veya işte eve girersiniz, eşinizin doğum günü. Ben çok bu örneği veririm ama gerçekten inandığım için söylüyorum. Çok güzel de çiçek alırsınız hanıma. Hanımın suratına bakmadan, yüzüne bakmadan o çiçeği verirseniz, o çiçeğin bütün dikenleri o hanımefendinin yüreğine saplanır. Ama küçük bir karanfil veya gül alırsanız, ya sevgili karıcığım bu size layık değil, daha iyisine layıksın ama imkanlarım bugün bu kadar, lütfen kabul et dersiniz. O hanım bu gece uyuyamaz. Mesele şu, Hatay'ın gerçekten de 600'ün üstünde yemeği var. Biz şu konuma geldik son 5 yılda. Çok yemekleri hepsini diziyorsunuz sofraya. Üstünden böyle birkaç sinek geçiyor, kara sinek. O kadar lezzetli, siz sadece kokusunu duyuyorsunuz ama midenize indiremiyorsunuz. Niye? Çünkü sinek gezmiş üstünde. Bizim de bu kadar güzelliğimiz var. Orta Doğu'daki bu kardeş kavgası maalesef bizi son yıllarda gerek ekonomik, gerek sosyolojik, gerek de bizim toplumdaki empati kapasitemizi biraz aşağıya çekti. Bununla birlikte Orta Doğu'daki sanki her atılan mermi, her atılan top Hatay'ın bağrına atılmış gibi aksettirildi. Yani gerek televizyonlarımızda, gerek yerel basınımızda, gerek ulusal basınımızda Hatay'daki çok ufak kıvılcımlar sanki bomba gibi aksedildi. Biraz bu konuda hakikaten bizim sistemimiz var.
Çünkü Hatay bunu hak etmiyor. Hatay'ın bu dönemde bakın her yerde olay olur. Bizim misafirlerle de bir olayımız olmadı, majör olayımız. Çünkü biz gerçekten de anlayabiliyoruz gelen misafirleri. Ama bizim de genel yöneticilerimiz özellikle basında, televizyonlarda biraz hafif pozitif ayrımcılığa ihtiyacımız var. Çünkü şunu biliyoruz ki Londra'da da bomba patlayabiliyor. İşte New York'ta da uçaklar terör eylemi yapabiliyor. Fransa'nın Paris'inde de bomba patlayabiliyor. Ankara'da da, İstanbul'da da. Tabii bizde de patladı bundan 3-4 sene önce. Ama çok şükür gene biz 24 saatin 24 saatinde Hatay'ımızın her noktasında gerek kadın gerek erkek istediğimiz yere tek başımıza gidebilecek bir asayiş ortamımız var. Bizim ne Suriyelilerle ne kendi aramızda son 5 yıldır herhangi bir sıkıntımız olmadı. Ama bizim demin ifade ettiğim basın dünyamızın ve televizyonlarımızın hafif pozitif ayrımcılığı dışında yetkililerimizin de biraz bize sevgiyle bakmasını bekliyoruz. Çünkü bizim iş dünyamız son 5 yılda gittikçe aşağıya doğru indi. Bizim Türkiye'de ulaşım sektörü, özellikle lojistik sektöründe 11 binin üzerinde tırımız vardı sadece. Yani İstanbul'dan sonra ikinci tır filosuna sahiptik. Şu anda 2500 civarında can çekişiyoruz. Sadece Suriye üzerinden 15 tane ülkeye özellikle hububat, narenciye, yaş sebze, filtre, demir çelik sektörü ve çimento ihracatımız vardı. Bunlar şu anda sıfıra yaklaşmış durumda. Bunun dışında bizim iş adamlarımız maalesef son yıllarda kredi konusunda sıkıntı çekmekte. En böyle işi düzgün gidenlere bile özel bankalar kredi vermekten imtina etmekte. Verdiği krediyi hemen alma çabası içerisinde. Zaten 5 yıldır bizim ekonomi gittikçe daralmış. Tüm bunların yanında bu da işin içine tuz biber oluyor. Bizim iş dünyamız, ticaret yapan insanlarımız gerçekten de problem yaşamakta. Bizim 5 yıl öncesinde sadece uzun çarşımıza 750 bin dolar günde para giriyordu. Şimdi 50 bin dolara düştü. Bunlar için tabii biz ağlayıp sızlamıyoruz ama Hatay olarak da sizlerin de işte burada olmasının sebebi bu. Gelecek aydınlık ve sağlıklı günler için kurulmuş bir yay gibi, yayın üstüne tonlarca yük koyarsınız. O yükü kaldırdığınızda o yay fırlar. Biz öyle bir şehiriz. Moralimiz, motivasyonumuz yerinde. Ama bize ilgililerimizin de özellikle teşvik konusunda biraz destek vermesini bekliyoruz. İş dünyamızın buna ihtiyacı var. Nasıl Osmaniye almış, ilerlemişse, nasıl Kahramanmaraş faydalanmışsa, nasıl Gaziantep organize sanayisini 5'ten 6'ya çıkartmışsa bizim de şu anda 2 tane organize sanayimiz var. Başkanımız da burada, teşekkür ediyoruz. Bizim de bunları yükseltmek arzumuz var, beklentimiz var. Bizde seçim zamanı belki siyaset konuşulur ama benim ve arkadaşlarımın seçimden sonra tek derdimiz memleketimize faydalı olmaktır. O nedenle biz yetkililerimizden şehrimiz, iş dünyamız, işçilerimiz ve beklentisi olan tüm kardeşlerimiz, büyüklerimiz için ilgi bekliyoruz ve Hatay'a biraz empatiyle, sevgiyle bakılmasını ve biraz da teşvik verilmesini istiyoruz. Çünkü 5 yıl önce belki kendimize yetiyorduk ama 5 yıldır çok yorulduk. Bu yorgunluğun giderilmesinin adına destek bekliyoruz. Bugün burada bizi yalnız bırakmayan Sayın Başkanımıza, emeği olan Sayın Başar Ulusoy abimize, Sayın Sedat Ergin Beyefendi'ye ve tüm TÜRSAB yöneticilerine, Hürriyet'teki tüm TAP 16'ya, Aşçılar Federasyonu yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza, TÜRSAB'ın bizim buradaki temsilcilerimize, Sayın Ticaret Odası Başkanımıza, bizim burada Hasiyat Başkanımıza, eski başkanımıza, siyasetteki il başkanımıza, il belediye başkanlarımıza, burada bizi yalnız bırakmayan tüm basın mensubu arkadaşlarımıza gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum.
Yapılan konuşmaların ardından lafı lafa etme ilave, al kaşığı çal pilave söylemiyle Hatay'ın meşhur yöresel lezzetleri birbirinden değerli konuklarla buluşturuldu. Türkiye'nin tanınmış simaları usta aşçıların sevgilerini katarak canı gönülden hazırladığı yemeklerin tadıyla mest olurken, konuklar Başkan Savaş tarafından ikram edilen Hatay'a özgü lezzetler karşısında Hatay'a bir kez daha hayran kaldılar. Ünlü aşçı Sahrap Soysal yemek sunumu sonrasında yaptığı değerlendirmede Antakya mutfağının hayranıyım. Müthiş bir kültür mozaiği olan Antakya mutfağında Ermeni, Fransız ve Arap yemekleri mevcut. Tüm dünya Antakya mutfağını görsün, duysun dedi.
Bir kere Antakya mutfağının hayranıyım. Ben yıllardan beri bana kim bir yemek yazarı olarak sorsa, Türkiye'deki en sevdiğiniz mutfak dese Antakya derim. Niye öyle? Çünkü bir kebap mutfağı değil. Tencere yemekleri var, mezeleri var, yoğurtlamaları var. Bir de sebzeyi çok kullanıyorlar. Onun dışında müthiş bir hani bu kültür mozaiği dedikleri durum sofraya da yansımış. Ermeni mezeleri var, Lübnan mezeleri, yemekleri var, Fransız yemekleri var, Yörük yemekleri var, Alevi yemekleri var. Yani aklınıza gelebilecek her etnik grup, her din grubunun hepsinin yemeklerini Antakya mutfağında bulabilirsiniz. Antakyalılar da çok tatlı, onları da çok seviyorum. Fevkalade misafirperverler. Ben istiyorum ki Antakya mutfağını tüm Türkiye duysun. Dünya da duysun isterim ama bu çok iddialı bir söz olur ama tüm Türkler Antakya mutfağına akın akın gelsinler, yesinler, o güzel misafirperverliklerini görsünler ve akıllarında kalsın isterim.
Gazeteci Yalçın Bayer de etkinliğin ve sunumların çok güzel olduğunu dile getirerek organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür etti. Başkan Savaş, özel Hatay peyniriyle yapılan irmik helvasını ve künefeyi katılımcılara elleriyle ikram etti. Renkli görüntülere sahne olan etkinlik toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.